Bugün ilgilenmedik. Yarın oluruz. Ondan sonra varsa tarlamı satarım.
Tabii, onu da satacağız.
Ama benim gibi de bir insan olursa yandı. Bir tarlanın böyle yanına varamıyorsa ona da Allah versin. Onun için yani önemli olan şuradaki köylü vatandaşın ihtiyacı olan gerekse ekipman, gerekse gübre, gerekse efendim bunun çiftçiye yönelik olması en güzeli. Değilse ben bunu dıştan getiriyorum, daha ucuza getiriyorum. Doğru, haklı. Ama bizi düşünmesi lazım. Vatandaş olarak, köylüsü olarak, oy aldığı kişiler olarak bize düşünmesi lazım diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Şimdi dışarıdan getiriyorsunuz ama yani orada devlet desteği pek çok ülkede tarıma devlet desteği yapılıyor.
Cengiz, şu boş oluyor daha bizim
Niye? Bu ülkede kendi kendini doyurabilsin, kendi kendine vatandaş işte eksin, biçsin. Yani o destekler Avrupa ülkelerinde de dahil olmak üzere veriliyor. Şimdi bizde ve verilen destekler yetersiz kalıyor. Yani şimdi bizim insanımız kendi karnını doyurabilse pek çok sosyal olay olmayacak. Belki şehre göç olmayacak. Şimdi burada mesela tarım desteklense, teknolojik olarak desteklense, gübre olarak desteklense şehre göç olur mu? Bakıyorum köyler boşalıyor işte. Kimse kalmıyor burada desem. Önce yani köyde insan karnını doyuracak ki şehre göç etmeyecek.
Evet.
Köyleri biz daha da kalkındıracağız. Ha, bunun için kooperatifleşmesi kooperatifleşme. İşte tarım makinelerinin alınmasıysa bunu sağlayacağız. Yani köylünün, esnafın kendi karnını doyurabilmesi lazım. Bu konuda da desteklenmesi lazım.